Merhaba çocuklar. Biz Barbaros'la parka geldik. Barbaros kendine yeni bir oyuncak keşfetti. Hadi. Salla, salla kendini. Bak ayak yeri de var biliyor musun? Ayaklarını da koyabilirsin. Heh. Yapamıyor musun öyle? Salla, salla, salla.
Nasıl? Ama ama o aşıcı.
Eğlenceli mi? Güzel değil mi?
Ama benim ay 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 ay
Kaykaya mı bineceksin? Ha, o miniye bineceksin, tamam. Minik keşfetmiş Barbaros Bey.
ama çok
Binemedin mi ona?
ama gol.
Binebilirsin. Yok, korkmana gerek yok. Çok sıkı tuttun mu düşmezsin. Ben mi tutayım seni? Tamam. Şimdi yok, çok çok eğiliyor. Ona binme. İn ondan. Hadi kaydırağa geç.
Anne, evet oldu.
O mu çok güzel? Ama istersen bir tane kayabilirsin. Bir kere kay.
Tabii.
Şu büyüye gelmek ister misin kaykaya? Büyük kaykaya.
Aynen hiç.
Düşmezsin, ben seni tutarım.
Aynen çok.
Korkma. Yok, korkma, ben seni tutarım.
Anne,
Hangisine geleceksin? Küçüğe mi? Tamam. Tamam, geç geliyorum. Kay. Büyükte niye kaymadın? Düşmezsin, ben seni tutarım. Hadi burada kay, bu küçük. Bunda kayabilirsin, bu küçük. Aferin. Yine çıkmak ister misin? Ona çıkman için önce merdivene binmen gerekiyor. Git yine merdivenden çık. Hadi çık merdivenden. O mu güzel? Tamam. Hadi kay. Kay, aslan seni bekliyor. Aslan burada seni bekliyor. Hadi kay.
Anne.
Efendim.
Otobüs.
Burada mı durayım? Tamam, duruyorum. Seni bekliyorum burada.
Anne.
İstiyorsan bir kere büyük kaydırağa binebilirsin.
Ay.
Hayır, tamam.
Anne.
Efendim.
Ama.
Hadi kay gel, seni bekliyorum.
Ama ama. Ama ne? Ama ne ki?
Gel hadi.
Ama bir şey bu. Üf. Üf. Ama ne?
Kay hadi, seni bekliyoruz.
Adam. Abi.
Kay gidelim. Gidelim, o dönen şeye de bin.
Ah.
Ona binmek ister misin?
Aya.
Gel.
Ana.
Merhaba. Aslan bebeği de salıncağa bindirdik ama birazcık korkuyor galiba. Yok yok, yavaş sallıyorum. Yavaş sallıyorum. Bana bak Aslan, bana bak. Korkma. Korkma.
Abi.
Kardeşin korktu biliyor musun?
Abi. Abi.
İndirelim mi kardeşini? O korktu.
Abi iyi. Abi daha iyi.
Aslan merhaba.